Evet efendim, bu bölümde Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, konuşacağımız konu Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurulu. Fakat öncesinde e, bu genel kuruldaki mesajları nasıl değerlendirdiğinizi soracağım. E, ama bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yani sizin de e, muhakkak söyleyeceğiniz vardır. Haziran ayından itibaren yoğun bir uluslararası gündem var. NATO zirveleri, G yedi toplantıları, e, bunun peşinde Afganistan'dan çekilme, bunun yarattığı kaotik bir tablo ve birden bir de baktık AUKUS adında Hint Pasifik Stratejisi ve bütün bunların sonrasında da biz geldik Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurulu'na. Siz verilen mesajları son birkaç aydır bu yoğun gündemin içerisinde oradan e, gelen yoğunlaşmış, birikmiş e, mesajlar, sorunlar, bütün bu yumağı nasıl değerlendiriyorsunuz? Biz yeni bir şeyin içinde miyiz? Yeni bir durumun içinde miyiz? Ne oluyor hocam?
Efendim şimdi baktığımız zaman sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi e, dünya e, tek kutuplu yapıdan artık e, bağımsız ve bağlantısız ülkeler durumunda çok kutuplu bir şekle doğru, e, yapıya doğru gidiyor. Yani bunu işte Amerika Birleşik Devletleri'nin e, küresel oyunda kaybetmesi, e, aynı zamanda e, Amerika'ya bağlı ya da Amerika ile birlikte hareket eden bazı ülkelerin e, artık kendi geleceklerini tayin için e, farklı yapılar içerisinde olma gayreti içerisinde görüyoruz. Bunu işte Avrupa Birliği'ne görüyoruz. Avrupa Birliği en son e, Afganistan politikasında e, NATO'nun ya da işte A B D'nin tek tarafı Afganistan politikasından rahatsız oldu. Hatta bugün sabah e, haberlerde dinlediğimiz kadarıyla Fransız Dışişleri Bakanı e, kendi meclisinde konuşma yaparken parlamenterler tarafından e, yuhalanıyor ve ardından da yaptığı şöyle bir açıklama var. E, biz artık e, yani Fransa'da bu bir tepki olarak çıkıyor. Bunları Dışişleri Bakanı da belirtiyor. E, A B D'nin tek taraflı dayatmalarına karşıyız diyor. Bu tek taraflı dayatmaları e, Avrupa Birliği'nin hoşuna gitmiyor. Bunu Afganistan politikasında da gördük. bin dokuz yüz işte e, Afganistan ilk girişinde de gördük. E, NATO'yu kullanarak A B D'nin ve çıkışında da gördük. Dolayısıyla ülkeler e, kendilerine yeni bir pozisyon alıyorlar. Özellikle Orta Asya ülkeleri e, kendilerine yeni bir pozisyon alıyor. Avrupa Birliği kendilerine yeni bir pozisyon alıyor. Amerika Birleşik Devletleri de tabii burada kendine yeni bir pozisyon alıyor. E, ve buradaki pozisyon da e, tamamen e, İngilizce konuşan ülkeler adını vereceğimiz Anglo-Sakson ülkeler bağla, bağlamında bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Asya Pasifik bölgesinde yoğunlaşıyor. Afganistan'dan e, işte çekildim demesinin sebebi de bu aslında. E, Çin'in yükselişine karşı e, bir tedbir almak e, bağlamında o bölgede yoğunlaşıyor ve o bölgedeki de en yakın müttefikleri olarak da kendisine işte e, Avustralya, İngiltere ve Yeni Zelanda'yı görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani buna ileride Kanada'nın da katılmasını beklemek gerekir. E, katılırsa e, bu birlikteliğe şaşırmamak lazım. Çünkü e, o bölgede bir e, Anglo-Sakson yapının olduğunu görüyoruz. E, gerçekleştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Aslında bunun temelleri var. Şöyle diyeyim ben bunu. Amerika Birleşik Devletleri'nin iç politikasında bu bir e, mücadele içerisinde iki grup, Anglo-Sakson grupla e, Yahudi lobisi.
Hı hı.
E, Yahudi lobisi Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu ve Orta Asya'da olmasını istiyordu. Çünkü İsrail'in korunması gerekiyordu bu bölgede. İşte büyük Arap devletlerine karşı e, ya da işte Müslüman devletlere karşı İsrail'in korunması amacıyla Yahudi lobisi Amerika Birleşik Devletleri'nin burada olmasını istiyordu.
Hı hı.
Anglo-Sakson lobi de e, buradan Amerika Birleşik Devletleri'nin çok fazla enerji harcadığını ve dolayısıyla buradan artık çekilerek e, yükselen Çin'in e, iktisadi yönden yükselen Çin'in önüne geçebilmek amacıyla e, başta Asya Pasifik bölgesi olmak üzere Afrika ve diğer e, bölgelerde e, Çin'i çevreleyecek ya da iktisadi yönden tedbirler alacak bir e, mücadeleye girişmesi için kendi iç siyasetinde kendi kendi aralarında mücadele içerisindeydi ve bunu da şu anda e, Anglo-Sakson grubun kazandığı görülüyor.
Hı hı.
E, gidişat onu gösteriyor.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesi ve e, Asya Pasifik'te bir Anglo-Sakson grubun e, oluşmasıyla birlikte bu mücadele şimdilik onların kazandığı görülüyor.
Hı hı. Hı hı. Efendim e, bu e, şimdi B M'de verilen mesajlara baktığınızda peki e, ne söylersiniz? Şimdi e, Çin Cumhurbaşkanı konuştu, Biden konuştu, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da mesajları vardı. Yani biz bu üç e, ülke ve liderin açıklamaları bağlamında neler söylersiniz?
Şimdi e, Biden'ın konuşmasına baktığımızda şunu diyor: amansız savaş dönemini kapatırken yeni bir amansız diplomasi çağını açıyoruz diyor. E, bunun da ilk örneğini e, işte Fransa'dan e, verdi. Fransa'nın anlaşmasını iptal ettirerek verdi. Bu bir diplomatik zaferdir Amerika Birleşik Devletleri için, öyle okunması gerekir. Yani bir savaşta değil bunu, e, diplomasiyle veriyor Avustralya'ya. E, bunu iptal et diyor e, ve Avustralya'da bunu iptal ediyor. Bu bir e, diplomatik savaş, amansız bir diplomatik diplomasi çağını açtığını gösteriyor. E, oradaki cümlesi Biden'ın oturuyor. Şimdi demokrasi yenilemek e, ve savunmak için e, e, varız diyor.
Hı hı.
Halk tarafından halk için yönetimin en iyi olduğunu savunuyoruz diyor ve burada da e, Amerika Birleşik Devletleri on altıncı Başkanı Abraham Lincoln'un bu meşhur sözü, halk için e, halk tarafından yönetim diye. Bunu ne kadar gerçekleştirecek? E, bunu göreceğiz. Halklara saygısı var mı? E, bunu zaman içerisinde gösterir. Geçmişte olmadığını biliyoruz zaten.
Hı hı.
E, geçmişin savaşlarına devam etmek yerine geleceğe odaklanacağız diyor. Kaynaklarımızı kolektif geleceğimizin anahtarını tutan zorlukları adamaya odaklanıyoruz diyor. Biden'ın bu şeyleri.
Hı hı.
Ee, bakalım geçmişin savaşlarını devam etmek yerine geleceğe odaklanacağız. Gelecekte yeni bir savaş çıkaracak mıyız? Ee, bu önemli. İşte nükleer silahlara değindi Biden'a baktığımızda. Nükle- İran'ın nükleer silahlara sahip olmaması için gerekeni yaparız dedi. Yine Kore Yarımadası'nın nükleer silahları ya da Kore, Kuzey Kore'nin nükleer denemelerinden rahatsız oldu dedi. Şimdi burada e, bu
E, efendim lütfen sözünüzü unutmayın. E, şimdi tam bunu deyince aklıma geldi. E, bunu derken Avustralya nükleer tahrikli, yani nükleer güçle çalışan denizaltı verme anlaşması nasıl oluyor peki? Hem bunu söyleyeyim.
işte, işte ben onu diyeceğim. E, hem Avustralya'nın nükleer denizaltı teknolojisine yatırım yapıyorsunuz. Onların nükleer denizaltısını geliştirmek için, yapması için e, teşvikte bulunuyorsunuz. Onlara sermaye veriyorsunuz, te- teknoloji veriyorsunuz. E, Orta Doğu'da İsrail'in e, beş yüze yakın nükleer silahı bulunurken e, İran'a nükleer silah yapma diyorsunuz. İşte bu Amerika Birleşik Devletleri'nin e, ben iki yüzlü politikası olarak görüyorum. E, dolayısıyla yani müttefiklerimizi e, ve çıkarlarını koruyacağız e, sözü e, burada kendi çıkarlarını koruyacağız anlamında değerlendirmesi lazım. Çünkü müttefikleri yok. Müttefik dediği kim burada? İşte e, tamamen e, etnik diyemeyeceğim ama dini bakımdan Anglo-Sakson grubun e, menfaatlerini koruyacak bir yapı içerisindeki bir müttefiklikten bahsediyor. Onun dışındaki diğer müttefikler e, Amerika Birleşik Devletleri için önemli değil. Mesela Türkiye Amerika Birleşik Devletleri için önemli değil. Sadece çıkarlarını sağlaması bağlamında önemli. İşte baktığımız zaman İran'da da zamanında e, Şah döneminde müttefikti. E, İran'da Şah'ın devrilmemesi için silah verirken e, Hümeyni iktidara geldikten sonra, e, devrimden sonra yine e, Hümeyni belki deviririz diye yine Hümeyni'nin ordusuna silah satan e, İsrail ve Suudi Arabistan vasıtasıyla silah satan bir e, Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyoruz. Kendi çıkarlarını sağlayabilmek için her türlü yola deneyecektir. Dolayısıyla buradaki Biden'ın açıklamasındaki işte A B D'nin kendisini, müttefiklerini ve çıkarlarını saldırıya karşı savunmaya devam edecektir sözü. E, tamamen kendi çıkarlarını, Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarını korumak bağlamındadır.
Hı hı. Hadi efendim Türkiye'yi bir kenara koyalım. Hani Türkiye ile uzun süredir zaten kriz halinde Amerika. E, fakat bu müttefiklerden Alman müttefikleri, Fransız müttefikleri, İtalyan, İspanyol müttefikleri, yani hemen hepsi şaşkın, terk edilmiş, kızgın ve öfkeli hissediyor kendisini.
Hı hı.
Yani açıklamalardan bunu anlıyoruz. E bu durumu nasıl açıklıyorsunuz siz?
Şimdi şöyle bir şey var. Bugün işte sabah yine İngiltere'de de özellikle Avrupa Birliği'nde, Avrupa ülkelerinde enerji açığı var. Özellikle doğalgaz konusunda sıkıntı yaşıyor.
Evet. Bu kış zor geçecek diyorlar.
İngiltere'de evet, evet bu kış zor geçecek diyorlar.
Evet hocam.
Şimdi Avrupa Birliği e, Orta Asya gazına muhtaç. E, Orta Asya'dan gelecek olan doğalgaza, Rusya'dan gelecek olan doğalgaza muhtaç. Şimdi Avrupa'nın bu e, muhtaçlığını, e, ihtiyacını e, Amerika Birleşik Devletleri e, bunu karşılarken kendisinin de aktif rol almasını istiyor. Kendi güdümünde olmasını istiyor. Kendi kontrolünde olmasını istiyor. Kendi e, çıkarları doğrultusunda ya da kendisi de bunda nemalanmak istiyor. E, Avrupa Birliği de bağımsız bir politika icra etmek, icra etmek istiyor bu konuda. Ve dolayısıyla e, Rusya ile yakınlaşmaya çalışıyor. Bakınız bugün Orta Asya doğal gazının Avrupa'ya ulaşabilmesi için bir Ukrayna'dan geçen petrol, petrol ve doğal gaz boru hatlarına ihtiyaç vardır. İşte Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'yı tutarak, elinde tutarak bu bölgede Avrupa'dan bağımsız bir e, politika izlemeye çalışıyor ve Avrupa'yı kontrol etmeye çalışıyor. Yani Avrupa'ya senin gazın benim buradan geçecek olan e, boru hatlarına bağlı diyor. Bu çok önemlidir. E, Ukrayna politikası yoksa durduk yere e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'da ne işi var diye sorgulayabiliriz. Bu önemli bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Avrupa Birliği Afganistan olayında da gördük. İşte artık e, Amerika Birleşik Devletleri'nin ben yaptım oldu. Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi tek taraflı olarak ben yaptım oldu politikalarına karşı. Yani bugün Cumhurbaşkanımız da bunu dillendirdi.
Hı hı.
İşte e, Avrupa Birliği liderler de dillendiriyor bunu. E, bu konuda e, Avrupa Birliği özellikle Afganistan'dan çekilmesi ve orada e, kaos ortamının bırakması konusunda e, Amerika ile farklı politikalar izliyor.
Hı hı.
Çünkü istikrarlı bir Orta Asya'ya ihtiyaç var, istikrarlı bir Rusya'ya ihtiyaç var, istikrarlı bir Çin'e ihtiyaç var, Afganistan'a ihtiyaç var ki Avrupa Birliği'nin oradan gelecek olan e, doğal gazlara ya da işte e, petrolle ihtiyacı var. E, bu kışı geçirebilmek için, gelecek kış ya da sürdürebilir bir e, enerji ihtiyacını karşılayabilmek için bunlara ihtiyacı var.
Hı hı. Öyleyse tespit olarak siz Avrupa Birliği Rusya yakınlaşması mümkündür, olasıdır, gerçekleşebilir mi diyorsunuz hocam?
Ama yani şu olabilir. Zaten e, baktığımızda Avrupa Birliği'nin iktisadi yönden e, Harekete geçiren, e, kontrol eden bir Almanya var. Almanya'daki bu seçimler çok önemli. Merkel sonrasında yapılacak olan seçimler. Kimin iktidara geleceği belki bu yön verebilir. E, bir de siyasi yönden hem Almanya ama ağırlıklı olarak Fransa Avrupa Birliği'ni domine ediyor. E, işte Fransa'nın e, NATO demeyeyim de Amerika Birleşik Devletleri ile olan bu arasındaki e, gerginlik Avrupa Birliği'ni yaklaştırabilir Rusya'ya. E, ve oradan e, ortak bir politika ne kadar izlerler bilemiyorum ama en azından enerji bağlamında, e, enerji güvenliği anlamında ortak bir politika izleyebilirler diye düşünüyorum ben.
Türkiye'nin durumu ne olur hocam? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın B M konuşması çerçevesinde de değerlendirirseniz, yani madem durum bu, bu ortamda Türkiye'de kendi başının çaresine mi bakmalı? Örneğin İran'dan bir örnek verelim. E, Şanghay İşbirliği Örgütü'ne İran üye oldu. Yani ayın on beşinde bu AUKUS denilen Hint Pasifik Stratejisi açıklandı.
Evet.
Ayın on altısında İran'ın Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üye olduğu bilgisini, yani bu, bu habere uyandık. Ee, Türkiye ne yapacak bu koşulda? Yeni oluşan paktlara mı yanaşmalı e, ya da ne oluyor orada diye bakmalı ya da e, eski müttefikler içerisinde bir pozisyon, yeni pozisyon arayışında mı olmalı? Ne dersiniz?
Şimdi Türkiye kısa vadeli olarak e, NATO'dan ayrılmaz diye düşünüyorum ben ama e, Şangay İşbirliği Örgütü ile birlikte e, işte bir gözlemci üye e, statüsünde devam edebilir. Orada e, burada neler oluyor diye sizin de belirttiğiniz gibi e, kısa vadede bir gözlem yapabilir. E, ama e, İran'ın zaten oraya gireceği belliydi. Yani bu artık Afganistan'daki olaylardan sonra Afganistan'ın istikrar hale getirebilmesi için bölge ülkelerinin mutlaka bir arada hareket etmesi gerekiyordu.
Hı hı.
İşte bunu da gördüğümüz kadarıyla Şangay İşbirliği Örgütü çerçevesinde olacağını düşünüyor, gördük yani.
Hı hı.
Çünkü bugün etrafındaki hemen hemen bütün ülkeler Afganistan'ın Şangay İşbirliği Örgütü'ne e, bağlı üye olan devletler.
Afganistan konusu artık biraz değil mi? Şanghay İşbirliği Örgütü üyelerinin konusu, yani çözülecekse de orada çözülecek gibi sanki.
Yani öyle gözüküyor.
Batı'nın pek bir şeyi kalmadı yani. Hı hı.
Evet evet öyle gözüküyor. Ee, yani biz onu başka programlarda da işte bölge ülkeleri diye hep adlandırdık. Bölge ülkelerinin e, rolü çok büyük buradaki sorunun giderilmesinde. Çünkü sorunun muhatabı artık bölge ülkeleri oldu. E, Amerika Birleşik Devletleri o bölgede kaos ortamını bıraktı gitti.
Hı hı.
Çin e, tehdit altında, terör örgütlerinin tehdit altında, e, Rusya arka bahçesi olan Türkiye Cumhuriyetler e, buradaki Afganistan'dan gelebilecek muhtemel terör örgütlerinin tehdidi altında. İran e, yine e, Taliban'la olan e, mezhep farklılıktan dolayı e, yine buradan gelecek e, baskılara ya da farklılıklara karşı tehdit altında. Dolayısıyla buradaki sorun çözebilecek ülkeler bölge ülkeleri diye her zaman adlandırdık e, ve bu Şangay İşbirliği Örgütü hemen harekete geçti diye görüyoruz. Ve burada da işte herhalde bu bunun şemsiyesi altında çözülebilir ya da öyle bir girişim var şu anda.
Hı hı.
Onu da bekleyip göreceğiz.
E, efendim e, şimdi e, yakın bir zamanda ayın yirmi dokuzunda Soçi'de e, Erdoğan-Putin zirvesi bekleniyor. E, biraz biz kadrajı bölgemize ve Türkiye'nin bölge ülkeleriyle ilişkilerini yoğunlaştırırsak, şimdi e, bu zirveden e, sizin beklentiniz nedir? İdlib çok konuşuluyor ama fazla medyaya da yansımıyor. Yani bir gerilim olduğunu hissediyoruz biz İdlib'de. E, işte Libya'da biraz sıkıntılar var. Seçime giderken Libya'da e, bazı problemler ortaya çıkmaya başladı falan. Yani Türkiye ile Rusya arasındaki belli başlıkları nasıl değerlendirirsiniz? E, yirmi dokuz Eylül'de Soçi'deki e, zirveye yönelik görüşleriniz neler hocam?
Şimdi bu İdlib uzun zamandır problemler yaşanıyor. on altı aylık bir sürede beş Mart e, Moskova e, mutabakatından sonra, anlaşmasından sonra e, burada belli bir sessizlik oldu on altı ay ama son dönemlerde orada huzursuzluk arttı. O bölgede e, işte farklı gruplar var muhaliflerle beraber terör örgütleri de var. Hizbut Tahrir Şam gibi, H T Ş gibi. Bu H T Ş ve benzer terör örgütlerini e, zaten şeyde e, Birleşmiş Milletler Genel e, Güvenlik Konseyi'nin kararlarında da terör örgütü olarak kabul edilmişti.
Hı hı.
E, yine e, Türkiye de bunu iki bin on sekizde terör örgütü olarak kabul etti. Dolayısıyla e, bu iki e, bu örgütler ve benzer örgütlerin oradan temizlenmesini istiyor Rusya. E, çünkü Lavrov'un da e, yaklaşık bir on beş gün önce yaptığı açıklamada o bölgede, İdlib bölgesinde e, özellikle muhaliflerle terör örgütlerini birbirinden ayırmamız gerekir. Bu o kadar zor olmamalı diye bir açıklaması var. Bu önemli. Çünkü o zaman şunu anlıyoruz Lavrov'un açıklamasına. Lavrov Türkiye'nin desteklediği muhaliflere herhangi bir ses çıkarmıyor. Ancak e, oradaki terör örgütlerine, kendisine zarar ver, veren terör örgütlerine karşı çıkıyor. Bunun e, bu terör örgütlerinin etkisiz hale getirilmesi için Rusya zaten o bölgede aktif olarak e, e, Suriye rejimiyle beraber çalışıyor. E, bu Soçi zirvesinde sanırım bir numaralı konu e, İdlib bölgesindeki gerginliğin azaltılması, çatışmaların e, sonlanması, buradaki terör örgütleriyle ilgili e, bir görüşme yapılacaktır.
Hı hı.
Bunlara da ilgili alınacak tedbirler görüşülecektir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü önemli, Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği bir terör örgütü, Türkiye'nin kabul ettiği bir terör örgütü, yine işte diğer grup ülkelerin kabul ettiği bir terör örgütünün o bölgede etkin olması hem e, oradaki tüm taraflara zarar vermektedir.
Hı hı.
Yani oradaki geliştirecek politikalara zarar vermektedir.
Hı hı.
E, ben Soçi zirvesinde bunun görüşüleceğini düşünüyorum. Bu konuların görüşüleceğini düşünüyorum ağırlıklı olarak. Diğer konular tali konulardır ama ağırlıklı olarak İdlib görüşülecek. Çünkü İdlib'de şu anda e, eğer e, kalıcı bir çözüm getirilemezse e, meydana gelecek çatışmalarda e, en fazla zararı da Türkiye görecektir.
E, hocam süremin sonuna geldim. Son bir notunuz varsa onu da almak isterim kısaca.
Yani ben şunu söylemek istiyorum. E, Türkiye e, bölgesel olarak bir güç olarak ilerliyor. E, ama bütün sorunlarını çözmek isterse eğer e, uzaktan gelenlerle değil de e, ama onlarla irtibatı kesmeden e, uzaktan gelenlerle değil de komşularıyla işbirliği içerisinde e, bu sorunları çözebilir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, görüşmeler yapılması lazım. E, kim bu sorunu çözebilecekse onlarla görüşmelerin yapılarak e, ülkenin güvenliğinin sağlanmasının e, gerekli diye düşünüyorum.
Öncelik bu olmalı diyorsunuz. Hı hı.
Evet, öncelikli olması gerekir.
Hocam çok sağ olun. Değerlendirdiniz, vakit ayırdınız. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam.
İyi müzik, doğru haber. C R I Türk.